Dünyanın gündeminde Afrika'da yayılmaya başlayan maymun çiçeği virüsü var. Sağlık örgütlerini kırmızı alarma geçiren tehlikeli virüs için aşı bulunmaya çalışılırken çözüm geçmişten geldi. Çocuklukta yapılan su çiçeği aşısı maymun çiçeği hastalığıyla birlikte tekrar gündem oldu. Uzmanlara göre çiçek aşısı %85 oranda maymun çiçeği virüsüne karşı da koruyuculuk sağlıyor.
Kolunuzda çiçek aşısı iziniz var mı?
Evet var, var.
Maymun çiçeğine karşı koruma sağlıyormuş. Nasıl hissediyorsunuz?
Vallahi çok mutluyum.
Dünya maymun çiçeği alarmında ama uzmanlardan gelen bir açıklama yüreklere su serpti. Çiçek aşısı olanlar bir anda daha şanslı hale geldi. Nedeni ise
Çiçek aşısı maymun çiçeği hastalığına karşı geliştirilmese de koruma sağlayabildiği öne sürülüyor. Uzmanlar tarafından yapılan araştırmada maymun çiçeği virüsüne karşı %85 oranında etkili olduğunu gösteriyor. Yani kolunda yara izi olanlar daha şanslı. Peki maymun çiçeği virüsüne karşı çiçek aşısının etkisi var mı?
Evet, etkisi var deniyor. Genelde kaynaklarda yazan %85 koruduğu. Korumaktan ne kastediyoruz? Ya hiç hastalanmıyor ya da hastalanırsa hafif geçiriyor.
Çiçek aşısı oldunuz mu?
Mutlaka olmuşumdur. Benim yaşım kaç, olmaz olur muyum?
İziniz var mı? Maymun çiçeği virüsünü duydunuz mu?
Evet, duydum.
Çiçek aşısını biliyor musunuz?
Hayır, hiç duymadım.
Çiçek aşısı oldunuz mu?
Olduk. Çocukluğumuzda ilkokulda yaptılar.
Afrika'yı etkisi altına alan maymun çiçeği virüsü Dünya Sağlık Örgütü'nü harekete geçirdi. İnsanlardan ve hayvanlardan bulaşan bu virüs dünya genelinde büyük bir paniğe neden olurken tedavisi için de hemen çalışmalar başlatıldı. Maymun çiçeği virüsü nedir?
Bu bulaşıcı bir virüs. Normalde vahşi hayvanlarda, özellikle vahşi kemirgenlerde bulunan bir virüs. Fakat insanlara da onlardan bulaşabiliyor.
Maymun çiçeği virüsünü duydunuz mu?
Duydum, haberlerde duydum.
Sene başından bu yana 570 kişi virüs yüzünden hayatını kaybetti. Endişe yaratan virüs yüksek bulaşıcılığa sahip.
Özellikle ten temasıyla bulaşıyor. Bunun içerisinde cinsel ilişki de var. O vücutta çıkan lezyonlardan bulaşıyor. Temel bulaşma yolu yakın temas.
Dünya Sağlık Örgütü tarafından tedavi yöntemleri bulmak için çalışmalar başlatıldı. Ölümcül virüsün çözümü ise geçmişte yapılan çiçek aşısından geldi.
Çiçek hastalığı nedir?
Çiçek hastalığı eskiden beri bilinen bir hastalık, daha eski bir hastalık. Yalnız bu çiçek hastalığıyla Mpox hastalığının virüsleri birbirine yakın virüsler, birbirine benzer virüsler.
İlkokulda şu kolumuzun şuralarından sürekli yuvarlak o 5 kuruş büyüklüğünde o aşı çiçek aşısıdır.
%85 oranında koruduğu söyleniyor çiçek aşısının maymun çiçeğine karşı.
Maymun çiçeği virüsünü duydunuz mu?
Duydum, haberlerde duydum.
Peki çiçek aşısı oldunuz mu?
Küçükken olmuşuz tabii ki.
Maymun çiçeği virüsüne karşı koruma sağladığını biliyor muydunuz?
Onu bilmiyordum. Yeni öğrendim sizden.
Şanslı hissediyor musunuz kendinizi?
Tabii ki.
Maymun çiçeği çiçek hastalığına neden olan virüsle aynı virüs ailesine ait çiçek aşısı maymun çiçeğine karşı da çapraz koruma sağlıyor. Çiçek aşısı olup olmadığını hatırlamayanlarınsa kollarını kontrol etmesi yeterli.
İlkokulda şu kolumuzun şuralarından sürekli yuvarlak o 5 kuruş büyüklüğünde o aşı çiçek aşısıdır. Aşağı yukarı bizim nesil hep oldu. Ama yeni nesil oldu mu olmadı mı bilmiyorum.
Kolunuzda çiçek aşısı iziniz var mı?
Evet var. Var.
Maymun çiçeğine karşı koruma sağlıyormuş. Nasıl hissediyorsunuz?
Vallahi çok mutluyum.